Evet, yeni bir soru tarzımız. Bir toptancı sattığı bir ürün için aşağıdaki gibi iki farklı kampanya düzenlemiştir. Tamam, birinci kampanya, ikinci kampanya, tamam. Diyor ki bu, müş-, bu bir müşteri bu toptancıdan yetmiş beşten fazla ürün almıştır. Şurayı okuyalım bakayım ne diyor? elli adet ve üzeri alışverişte on tanesi bedava, geri kalanlar yüzde on beş indirimli. Tamam. Ha, yetmiş beş adet ve üzeri alışverişte ise tüm ürünler yüzde yirmi beş indirimli. Arkadaşlar şimdi tamam, elli tane alırsa falan anladık bunu. Tamam, yani elli, elli bir, elli iki, elli üç alırsa arkadaşlarım şunu kullanacak. yetmiş beş üzeri alırsa da şunu kullanacak. Tamam. Bir müşteri bu toptancıdan yetmiş beşten fazla ürün almıştır. Müşterinin ödeyeceği ücret her iki kampanyaya göre hesaplanmış ve hesaplanan değerler eşit olduğu görülmüştür. Buna göre müşteri kaç adet ürün almıştır demiş. Yani arkadaşlar burada o zaman biz iki tane denklem kullanacağız. Şimdi arkadaşlar bu adamın kaç tane ürün aldığını ben biliyor muyum bilmiyorum. O zaman ben buna şöyle bir x adet ürün aldığını farz edelim. Bu x adet ürün için arkadaşlarım birinci kampanya yazalım. on tanesi bedava mı arkadaşlarım? O zaman bunun x eksi on tanesi arkadaşlarım ne olacak? Hani parayla sattığım olacak. on tanesi ne olacak? Bedava. Bu x eksi on kalan arkadaşlarım ne olacak arkadaşlarım? yüzde on beş indirimli mi olacak? O zaman arkadaşlarım ben bu x adet malı başlangıçta arkadaşlar bak başlangıçta yüz liraya sattığımı farz edelim arkadaşlarım. Ben bunu yüz liraya satacağım farz edelim. yüzde on beş indirim demek arkadaşlarım, o zaman bu seksen beşe satmayacak mı? Yani yüzün yüzde on beşi on beş yapar. yüzden on beş çıkartırsam da seksen beş. Yani arkadaşlar şöyle yüz çarpı on beş bölü yüz eşittir. Hatta şu doğrusunu yazayım arkadaşlarım bakın. Ana para eksi indirim miktarı yüzler zorladı seksen beş. Tamam mı gençler? Olay bu. Zarar yani indirim derse eksi yapıyorsun. Kar derse burayı eksi şurayı artı yapacaktık. Mantığı bu. Ay, sayı, sayı yüz aldığımız için kolay olduğunu hemen seksen beş yazabiliriz tabii ki. Bu birinci denklemim benim. O zaman arkadaşlar ne olacak burası? X eksi on çarpı seksen beş bölü yüz eşit olacak. İkinci kampanya yazıyorum şimdi. Arkadaşlar ikinci kampanya ne? yetmiş beş adet ve üzeri alışverişte tüm ürünler yüzde yirmi beş indirimli. Arkadaşlar o zaman yine ne yapacağım? yüz eksi yüz çarpı yirmi beş bölü yüzden burası yetmiş beş yaptı. O zaman arkadaşlar benim kaç adet ürünüm vardı? X adet ürünüm vardı. X çarpı yetmiş beş bölü yüz yazmaya hakkım var dostlar. Şimdi içler dışlar çarpımı yapmadan önce şu yüzler zortlasın arkadaşlarım, sadeleşir. beşe böldüm, beşe böldüm. Burada on beş kaldı, burada on yedi mi kaldı dostlar? Dağıtalım o zaman burayı. on yedi çarpı x eksi on eşittir on beş çarpı x gençler. on yedi x dağıttım içeriye. Eksi dağıttım içeriye. yüz yetmiş eşittir on beş x. on beş x at bu tarafa. on yedi x eksi on beş x eşittir yüz yetmiş. iki x eşittir yüz yetmiş. X buradan ne geldi? seksen beş geldi. Müşteri kaç adet ürün almıştır? X adet dedik. X'i kaç arkadaşlarım? seksen beş. Cevabınız da seksen beş olmuş olacak.